Peki bütün bunlar yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Bunların arkasında doğruların sonuna kadar yapılacağını garantileyen bir siyasi irade koymak gerekiyor. Bu olur mu? Bana göre olmaz. Çünkü sorunun sebebi olan çözümün parçası olamaz. O nedenle Erdoğan'ın başında olduğu bir hükümetin uygulayacağı tedrici bir programın hiçbir şekilde inandırıcılığı olmayacaktır. Ancak çok sert, millete faturası çok yüksek, açık seçik çabalara bağlanmış bir program tavizsiz uygulanabilirse, yani dümen teknokratların elinde olursa ancak güven sağlanabilir. O da belki. Değerli basın mensupları, önümüzdeki yerel yönetim seçimleri ağır güvensizlikle malul Erdoğan hükümetinden kurtulmak için önemli bir fırsattır. Seçimde onlara uğratacağımız büyük hezimet bunun önünü açacaktır. Evet, istediğimiz sonuçları alamadığımız bir genel seçim geçirdik. Son seçimde ülkemizde 25 milyondan fazla insanın oyunu aldık. Ama seçimi kazanamadık. Şimdi bu %48 oranındaki millet desteğini korumak, bunun üzerine ezici bir zafer inşa etmek için çok çalışmak zamanı. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi kongreler sürecini başlattık. Partimizin eksikliklerini giderme, yenilenme ve değişim sürecini üyelerimize ve delegelerimize emanet ettik. Mahalle, ilçe ve il kongrelerimizi kimsenin gölge etmediği, rekabetçi bir ortamda aklı selimle zamanında tamamlamaya çalışıyoruz. Parti meclisimizin kararıyla da bu süreci demokrasi ve yenilenme kurultayımızla taçlandırmaya kararlıyız. Biz bu süreci en sağlıklı şekilde götüreceğiz. Ama hariçten gazel okuyan sarayın, üyelerimizden, delegelerimizden, örgütlerimizden dem vurmasının, partimizden bahsetmesinin mezarlıktan geçen birinin korkusunu bastırmak için ıslık çalmasına benzediğinin de farkındayız. Ülkeyi yangın yerine çeviren sarayın kibirlisi her konuşmasında partimize yükleniyor. Aslında bu onun Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne kadar korktuğunu gösteriyor. Kendince CHP'yi tartıştırarak ekonomide yaşanan sıkıntıları ve kendisinin dönme dolap misali dönmelerini gizlemeye çalışsa da ekonomide ve devlet yönetimindeki sıkıntılar ortada duruyor. O ne kadar konuşursa konuşsun biz milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Yine partimizin eksikliklerini giderme, yenilenme ve değişim sürecinin en sağlıklı şekilde gerçekleşmesi için gerekenleri yapacağız.
İlk kongrelerimizin sona ermesine ve parti meclisimizin kurultay tarihimize karar vermesine kadar genel merkezimiz, meclis grubumuz, belediye başkanlarımız kendi işlerine yoğunlaşacak. Üyelerimiz, delegelerimiz işini yapacak, örgütümüzü, genel merkezimizi ve tüzüğümüzü yenileyecek yapıyı büyük bir olgunlukla inşa edecek. Meclis grubumuz işini yapacak, millet adına iktidarı denetleyecek, milletin derdine derman olacak yasaları meclisin gündemine taşıyacak, milletvekillerimiz tatil demeden sahada olacak, örgütümüzle birlikte mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev çalışacak. Belediye başkanlarımız da işini yapacak. Eserleriyle, halk içinde çalışmalarıyla yerel yönetim seçimlerine hazırlanacak. Partimiz için en güvenli liman Cumhuriyet Halk Partisi delegelerinin sinesidir. Biz kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet'in partisiyiz. Emperyalizme karşı dünyanın gördüğü en şanlı savaşı vermiş, mazlum milletlerin ışığı olmuş halkın partisiyiz. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserimden biridir dediği, gerektiğinde vatan için her türlü fedakarlığın nasıl yapılacağını bilen kişilerin partisiyiz. Biz bunları kurucu liderimizden öğrendik. Biz bir asırdır bu topraklara aydınlık yarınların, topraklarda aydınlık yarınların umuduyuz. Bu umudu güçlendireceğiz. Yerel seçimlerde hep birlikte bu gidişe dur diyeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim, Sözcü Televizyon'dan Gizem Yağbasan. Şimdi seçim sonrası pek çok kez değişim mesajı verdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Bu değişim neyi kapsamalı sorusuna da son olarak neyi gerektiriyorsa onu, ne gerekiyorsa onu, gerekirse genel başkan da buna dahil cevabını verdi. Sizin bu açıklamaya nasıl bir değerlendirmeniz olur?
Biraz önce kongreler süreci hakkında konuşmamda bilgi verdim. Değişimin kapsamına, nasıl olacağına sonuçta kurultay delegelerimiz karar verecek.
Efendim, kurultay zamanlaması ile ilgili 29 Ekim tarihi gündeme taşındı. Zamanlama konusunda sizin işaret edebileceğiniz bir takvim var mı? İkincisi de dediniz ki en güvenli liman kurultay dediniz az önceki konuşmanızda. Genel Başkan da kaptan olarak kurultayı işaret etmiş oluyor diye mi anlayalım? Kaptan değişimi talebi de var seçmen tabanınızda. Bu talebe o limanda yanıt verilmesi noktasında sizin görüşünüz nedir? Kaptan değişimine ihtiyaç var mı? Yoksa limanda kısa bir mola alındıktan sonra demir alıp rotaya devam mı edilecek?
Yıldız Hanım, bütün bu sorduklarınıza kurultayda tabii ki delegelerimiz özgür iradeleriyle cevap vereceklerdir. Ama şunu söylemek isterim. Kurultay tarihini sordunuz. Kurultay tarihine karar verme yetkisi parti meclisimizindir.
Benim onlar adına konuşma yetkim yoktur. Evet.
Efendim şimdi bize yönlendirilen bazı sorular oldu. Müsaadenizle onları aktaracağım. İlk soru ATV tarafından yönlendirildi. ATV'nin sorusu şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na karşı Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Özgür Özel'i destekleyebileceği konuşuluyor. Sizin bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı?
Bunların tamamı saray dehlizlerinde üretilmiş senaryolardır. Doğru değildir, saçmalıktır.
Bir soru da Kanal 7 tarafından yönlendirildi. O soru da şöyle. Bazı il başkanları değişime destek verdi. Değişim isteyen il başkanları hakkında Cumhuriyet Halk Partisi tasarrufa gidecek mi?
Şimdi partimizde değişim istemek suç değildir. Genel başkanımız da zaten yenilenmenin, değişimin önünü sonuna kadar açacağını defalarca tekrarlamıştır.
Efendim Fox TV tarafından yönlendirilen de bir soru var. O soru da şöyle. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Merkez Bankası'nın faiz kararına ilişkin burada güncelleme ihtiyacı da doğabiliyor zaman zaman. Burada Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı da var. Uzun ve orta vadede amacımız ne? Hem faizler hem de enflasyon düşsün dedi. Geçmişte güncelleme yapılacak dönemler olmadı mı? Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte her zaman tekrar ettik tabii. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı tabii ki önemlidir. Ama ekonomideki dengeleri sağlayabilmek için, istikrar için tek başına yeterli değildir. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, öncelikle açıklaması gereken husus kendisinin güncellemeden ne kastettiğidir. Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi önce faizler düşecek, ardından enflasyon da mı düşecektir? Yoksa Mehmet Şimşek'in rasyonel zemin sözleriyle ima ettiği gibi önce enflasyon düşecek, ardından da faizler mi düşecektir? Açık seçik cevap vermeleri gereken soru budur. Bunlardan hangisine göre güncelleme yapacaklardır? Bunu belirtmeleri gerekiyor. Yuvarlak laflarla bu iş sürmez. Evet, var mı başka soru? Teşekkür ediyorum arkadaşlar.